Sizlerle birlikte Team Deathmatch oynuyoruz. Yanımda Emir var.
Evet arkadaşlar merhaba, ben geç girdim Meriç konuştuğu için.
Emir, art, Emir de artık video çekebiliyor.
Evet. Ben de çekebiliyorum video. Hey. Biraz kasıyor ama olsun. Ben de cam kullanıyorum. Fraps'te kullanaydık. Hey.
Hepsi bence de zaten. Biz bir adamı aldık sizi. Emir! Sıkma! Oğlum lag var. Kapışma var lan. Allahu Akbar.
Allah bismillah.
Filip öl lan.
Hocam ölüyor.
Emir. Emir. Ah!
Hayır. Şimdi Meriç'i izleyelim.
<laughs> Çok şerefsizim.
Meriç sen pusulada şey olarak görünüyorsun. Alex olarak görünüyorsun.
Hayırlısı kanka.
<laughs>
Sizin adama tecavüz ettik.
Bu da ne? Bu da nesi? Kapat bunu. Yandan reklam fışkırdı. <laughs>
Yes, G G.
Blue won the game. Evet arkadaşlar, adamlar good job yaptı ya. G J ya. Bir el daha atalım.
Kanka, videoyu şeyde durduralım.
Şimdi durdurayım arkadaşlar videoyu. Hadi birazdan görüşürüz.
Bir tekrar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tek, evet. Evet.
F dokuzda devam ediyorduk değil mi?
Bu sefer ikimiz de aynı ta-, e, şey takımdayız. Kırmızıdayız yani. Sen değilsin. Sen neredesin lan?
Buradayım.
Ha, gördüm.
Benim Optifine bozuk kanka.
Allah. Nasıl bozuk?
Bak abi geçemiyorum ha. Şey, Optifine var ama kontrolle bakamıyorum uzağa.
Kanka C'yi ayarlamış olabilir misin? Oy.
Aynen.
<laughs> Bak ben senin her şeyini bilirim Emir. Aşağıda adam var. Dal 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 dal. Kanka mage.
Aa kasıyor, çok kasıyor.
Bak bak adamdaki tahtaya bak. Kendi, kendisini sakladı adam buraya. Ama ben vurabilirim. Salak kendi sıkıştı orada. <laughs> Salak sıkıştı sana. Aldım ben mage'lerini kanka. Sup muydu senin dediğin bu?
Ben sup diyorum buna.
<laughs> Suplarını aldım.
Sup veya mid oğlum.
Biz k-, maviydik değil mi? Kırmızıydık değil mi?
Biz ormanların içinde savaşıyoruz. Emir arkandayım.
Aldık.
Oğlum biz buna prolaştık artık. Mage kendi başına pek güçlü olamıyor değil mi?
Aynen Mage tek başına hiçbir şey yapamıyor hatta.
Adamlar tepede kanka. Hiç ok harcamamışım var ya. Ne güzel tutturamadım hiçbir şey. Aa vurdum. Oha oha ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan bana?
Oha!
Oğlum bana ne oldu? Oğlum çarp, çarptı adam bizi.
Çarpıldım lan.
Aynen çarpıldık.
Allah! Ne oluyor?
Allah.
Ne oluyor? Çarpıldım.
Kanka bu çok güçlü sanırım.
Yere bir şey atıyor, ona değenler ölüyor.
Emir.
Yani çarpılıyor.
Öldürün lan şunu. Hah öldürdük.
Julian up yapamadım.
Yes G G. Yine kazandık. Oy ay G G.
Herhalde bir el daha atarız, ondan sonra bitiririz.
Bence iki el daha çekelim.
Tamam. O zaman evet, o zaman arkadaşlar burada durduralım videoyu.
Yani şu an bende dört dakika.
Hadi birazdan görüşürüz.
Bir geldik.
Evet arkadaşlar başladık.
Son anda ben mavilere geçtim.
Aynen son anda Meriç bizim takıma gelebildi. Tamam. Doğruyla girdim. Doğru build.
Dalın.
Trolleyeceğim herkesi. Alayınızı trolleyeceğim adamı.
Oha. Herif öküz gibi koşuyor. Kanka assassin assassin. Lan. Oy. Kanka vur vur vur. Kulaklarına kulaklarına.
Allah bismillah.
Smash bastı. Kulaklarına kulaklarına kulak. Hey match match. Vur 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 vur. Çatır çutur çatır çutur. Emir mage ölüyordu. Arkadan senin assassin geliyor. Ben bunu da alıyorum. İnşallah. Adam laglı.
Allah. Aha, aha, aha adamı, adamı. Allah'a uçurdum adamı.
Adam Emir seni kurtardım ben yine.
Allah, adamları Allah'a uç.
<laughs> Oğlum.
Uy, çok iyi.
Emir gördüm var ya.
Oo.
Lan şu Brute da bir ölmedi be. Ya aldım sonunda. Ama adam da beni. Emir troll.
Troll. Aa dur. Ne oluyor?
Şuna bak, ağacın dibine saklanmış adam. Gel dalalım.
Abi ne oluyor?
Salak yere şey koymaya çalışıyor. Ay.
Of.
Abi beni çok pis yakaladı. Kurtar beni dostum. Ormanın içinde çatı.
O ses neydi lan?
Oğlum bizim bizim geçtiğimiz takımlar hep kazanıyor.
He.
Değil mi? Bu sefer de biz kazanıyoruz.
Trololololololololo. Adam da kaçıyor. Yes, aldık. Iş.
Evet arkadaşlar, burada da durdurabiliriz artık herhalde.
Bence bitirelim ya da.
Ya da aynen bitirelim.
Neyse. Ben, bitirişi de ben yapıyorum.
Meriç, Meriç bitirsin.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.